Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı Yılmaz Karaca, Genel Başkan Yardımcısı Levent Altun ve Basın Vakfı Genel Başkan Yardımcısı Oğuzhan Bayrak, Tarsus Medya Mensupları Derneği'ni ziyaret etti. Yeni yılda da teşkilat ziyaretlerini sürdüren Genel Başkan Yılmaz Karaca, iki hafta önce Batı Karadeniz, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'daki ziyaretlerin ardından Tarsus, Mersin, Ceyhan ve Adana programların ilk durağı olarak Tarsuslu gazetecilerle buluştu. Dernek Başkanı Okan Çalışkan, yönetim kurulu üyeleri ve dernek üyesi gazetecilerle mesleki konularda görüş alışverişinde bulunan Genel Başkan Yılmaz Karaca, yeni yasayla ilgili değerlendirmeler yaptı. Yeni yasanın koşullarının çok ağır olduğunu belirten Genel Başkan Yılmaz Karaca, gerçek kadroları oluşturmak için kadro sayısı düşürülmeli, iyi denetim yapılmalı ve hayali kadroların önüne geçilmelidir dedi.
Baskı parasını şeyini koyduğunuz zaman yani şey alıp başını gider. Şimdi bu konularla ilgili e, tabii e, yasanın çıkmasının faydası vardı. Bazı olaylar dengelemek açısından ama e, sonraki getirilen şartlar gerçekten e, büyük bir infial uyandırdı. Ama nedense İletişim Başkanlığı ve e, olaylarla çok yakından ilgilenen Basın İlan Kurumu bu olaya bir müdahale edememesi de e, bizde şaşkınlık yarattı. Tabii bu arada birkaç ileri gelen e, siyasilerden ve iletişim dairesinden görüşmelerimiz oldu. E, ve şu anda bugün yarın tahmin ediyorum resmi gazetede yayınlanarak bu yürürlüğe girecek. Ama şunu görecekler ki İstanbul olayını bu işte ben katmıyorum. İstanbul'da bazı e, meslektaşlarımız var. Bu işi e, Google'dan aldıkları parayla bile belli seviyeye getirmişler. Onların zaten kadroları var. E, bizim Oğuzhan'ın olduğu gibi İstanbul'daki e, kendi sitesinin şu anda e, yetmiş ile yüz bin arasında tıklaması var. Ve Google'dan da e, bir örnek göstermemizin bir şeyi yok. Google'dan da e, aylık e, yetmiş ile yüz bin lira arasında destek alıyor. Şimdi e, İstanbul'da kadro on beş. Zaten sekiz on kadro herkeste var. üç beş daha ilave ederek bazı arkadaşlar, bu işi iyi yapan arkadaşlar, Google'dan destek alan arkadaşlar bu işi bu işe girebilir. Ama yirmi dört ay bu kadroyla nasıl dayanırlar onu bilemiyorum. Gazetelerin e, artı altı kadro olması mümkün değil. Gazetelerimizin zaten internet siteleri e, çok da böyle tıklanan siteler değil, büyük bir çoğunluğu. Bazı illerde var iyi bu işte ama bu yüzde on bile değil.
Olaylar böyle cereyan ediyor. Tabii şu anda bugün yarın seçim satına giriyoruz. Tahmin ediyorum ki bu süre içerisinde bazı bizim de isteklerimiz olacak. Tabii söz veriliyor her dönemde siyasiler, e, muhalefeti, iktidar ama seçim bittikten sonra e, Anadolu basınını çok severler. Anadolu basınını işte e, mağdur edilmemesi gerekir. Anadolu basınının destek olması gerekir denir. Ama maalesef seçim bittikten sonra da bu sadece iktidar için demiyorum, muhalefet de aynı, iktidar da aynı. Unutulur. Kendi kaderimize terk edilir. Şimdi burada tabii gazeteler için iki bin yirmi iki yılı esasında resmi ilanlara alınan zam konusunda çok şanslılar. İyi bir mücadele ederek